Deniz gerçekten mükemmel. Süt liman. Şimdi beni çek. Evet, bugün Gökmen abiyle gece uzun inşallah. Güzel bir av yapacağız. Rastgele Gökmen abi.
Eyvallah canım sana da.
Yemlerini hazırladı. Yemlerimizi hemen soyuyoruz. Karidesler gerçekten çok güzel. Şurada fosforu hala duruyor. Kafa kısmında. Bayağı taze yemler. İlk atışları yapacağız.
Hadi hepimize rast gelsin. Rastgele abi.
Hepimize rast gelsin.
Rast gelsin.
Var herhalde bir 30-35 kulaç.
Evet, hadi bismillah.
Vallahi gidiyor. Bakalım abi. Aldın mı abi sen de?
İnce ince takım denedim.
Mikail abi.
Efendim.
Aldın mı?
He, bir şeyler geliyor.
Ben de geliyor. Ne geliyor? Görelim bakalım.
Güzel yere geldik.
Evet, bende de var şu an.
Kırmızı yakalamayın da.
Benimki de kırmızı.
Haydi hemen indi.
Evet.
Telefonu artmadı mı arkadaşlar?
Var var abi, çantanın arkasında.
Ne lazım? O fududan hiçbir tane artmadı mı?
Oo, kırmızıya bak. Böyle kırmızıya can feda.
Hadi bakalım. Tabii canım böyle kırmızı gelecekse gelsin ya.
Evet. Yani kırmızı olacaksa böyle olsun.
Bu kale kırmızısı.
Buradan da bulamazsın bak o.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Oo, güzelmiş ama.
Abi çapa atmadın değil mi sen?
Yok.
Tarama.
Hı hı.
Çok güzel bir kırmızı var. Harbi güzel ama ha.
İğnem ufak, 25'lik misine.
Dur lan.
Çok küçük bir gümüş geldi. Parmak kadar. Şuna bakın. Hemen bunu geri atalım, yazık. Şuna.
Garip hissediyorum dediğim onda iki tane kırmızı geliyor ya.
Abi gümüşün küçüklüğüne bakar mısın?
At onu abi.
Azat et aynen.
Öyle.
Aynen.
Yok atacak.
Çok tatlı küçücük bir gümüş. Bebek bebek.
Bak abi büyük bir kırmızı ben de aldım büyük.
Canım çalışmaz mı burada?
Bu ses normal değil.
Birazcık yağlayınca kendine gelir.
Şimdi normal oldu.
Oo, güzel bir gümüş. Bakkalos. Güzel bir kırmızı daha.
Oğlum vuruyoruz vuruyoruz. Alın bir kırmızı.
Geçen çıktığımızda herhalde bir tanesinde dağıldı dağılacak. Haşur kuşur sesler.
Hop. Sen abiye duymamışım ben.
Kim yakaladı beni?
Minik bir gümüş daha. Melek bunlar, melek. Mis gibi yaşadı. Ne güzel yüzüyor.
Koydum ya.
İnsanlar koyuyorlar değil mi?
Bilmiyorum da lahmacunda karabiber sanmıyorum ya.
Var var.
Var var karamacım var.
Var mı?
Var sana göre ama yani şey yapmıyor.
Abi et yemeklerin %95'inde var zaten. Ya bir karabiber bir de şey, kalitesiz ya.
Bütün iğnelere vurdu. Evet, bütün yemleri aldı bu sefer. Bir kırmızı daha.
Gider ayak. Bir kırmızı daha.
Eline sağlık.
Sağ köşeden.
Ha?
Orucumuzu açacağız inşallah. Ramazan ayında geldik. Dayanamadık balığa.
Hikmet.
Evet abi. Abi öteki dünyaya git.
Domatesimizi de koyalım.
Şimdi Gökmen.
Ayran.
Evet abi.
Şeyi görür görmez mesela kolyozu molyozu göreyim. Hemen sen otomatiği kur.
Neymiş?
Cerbit.
Şerbet mi?
Mi? Yok şey gargur.
Göstersene. Ha gargul gargul.
Gargur. Evet, orijinal gargur.
Bakayım. Bakayım.
Orijinal gargul abi.
Vay.
Orijinal gargur. Karagöz.
Çok küçük lan.
Dudağa bak. Aynen.
Ne?
Sargoz.
O sarkoz işte.
Sarkoz mu?
Karagöz.
Ben Karagöz.
Karagöz.
Karagöz mü sarkoz mu bu?
Karagöz değil mi?
Evet, karagöz.
Asılı Karagöz.
Asıl karagöz.
Yani sarkoz bu, dik
Sarkozgillerden işte.
Çizgilisi. Heh, aynen.
çizgileri var. Evet, aynen.
Hadi bakalım.
Şöyle
Evet, oltayı bıraktık, bir şeyler yerken yakalanmış. Jerbit gibi.
Tüm yemlerim duruyor bak. Kaç zamandır burada?
Oo! Burada balığımı aldı bence, bir şey oldu burada. Burada bir şey oldu.
Hadi.
Vallahi burada bir şey oldu.
Hadi.
Üstündeki balığı başka balık aldı.
Mümkünse yavaş çek.
Evet, güzel bir cerbit.
Geldik mi?
Aha.
Büyüsüne bakayım.
Evet, şimdi kaçmadı, yok, kırmızıya vurdu. Mürekkebini bıraktı, çok güzel bir lan.
Aa, hepimizin kafasına falan geldi lan.
Çok güzel bir kalamare. Çok güzel bir boy. Saniyelik kalamar aldım. Çok hızlı. Ha?
Yemen vurmuyor.
Yavaş çekiyoruz. Çünkü devri yüksek makinenin hemen kaçıyor. Kara gözlüm, sen de yalancı çıktın.
Yanına gidelim.
Bak gider. Baba.
Olur mu abi? Çayla rakı. Uf.
Bak daha var.
Cerbit mi?
Geldi kapı.
Muskar. Gargur. Muskar, gargur, her şeyle.
Görünce muskar dedim ya.
Aklıma benim de muskar geliyor zaten küçük.
Geçen sen gide gide ta şeye kadar
Az kaldı. Geliyor.
Altın aşağıda gittim, cesaretim dolu gibi İlahya taşı oraya gittim.
Karagöz.
Ulan neyse çapayı. Canlı koluyla yakaladım indirdim.
Ben bir kırmızıya bu kadar üzüldüğünü ilk defa duyuyorum kaptan.
Yenisi geldi işte.
Hı hı.
Hem de kıpkırmızı. Kalamar.
O. Bala bak. Böyle bir şey yok.
Yem takım.
Kalamar mı aldın?
He.
Neyle aldın?
Tekliden. Tekli çapariden.
Çapariden.
Çocuklara aldım.
He.
Çok da güzel çalışır. Şimdi Sakarya peşine başlıyor.
Çapariye bile. Çapariye vurana bak.
Ama
Ben de kırmızı alıyorum. Kırmızı avındayız.
çocuğa bak arkadaşlar.
Şaka yap. O arkasından bir şey geliyor. İstavritli yok, arka yok, kırmızı da. Arkasından bir şey geldi ama ya. Yemliden kırmızı tuttuk. Çapari'den kırmızı. Kırmızının bolluğuna düştük.
Allah bu günlerimizi aratmaz.
Amin amin amin. Dev dev.
Çapari de.
Burada bile en alttaki yeme vuruyor.
Götürmeyi usta var.
O adamın patlama günüydü o ya. Artık 5 gündür 6 gündür hava çıkıp dedim ben bu ekibi kitleyeyim.
Dediler ki süper lüfer yapıyorsun. Lan aldık.
Ben diyorum iki tane al. İki tane.
Harbi mi?
Tabii mi? Ay ay Ne cıvtalarmış. Vay.
Tabii nasıl gördüm hemen. Evet, sadece kırmızı almıyormuş.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Gözleri göster. Gözleri göster. Çok güzel ya.
Evet, bu güzelliği geri salacağız.
Harika ya. Kıyamam.
Dediğimiz gibi çok güzel.
Şuna kıyılır mı ya?
Yani kurutuyorum normalde işte ama ölü haline bulunca kurutuyorum sadece.
Ama hayır, bu kurutulmaz.
Bu bilgiyi net olarak paylaşmak istiyorum. İşte dün de dediğim gibi balık halinden aldım.
Buna bir isim ver o zaman. Öp ve gönder.
Buna Özgür koyalım bunun adını.
Bunun adı ne olsun? Bunun adı Özgür olsun.
Özgür olsun.
O zaman öp ve gönder onu.
Gözünden öpeceğim.
Gözlerinden öptük Özgür. Hadi Özgür.
Gitti gitti ya, uçtu gitti.
Artık özgürsün. Now you're free.